Siem Reap'e geleli yaklaşık bir yıl oldu. Sigarayı bırakalı 5,5 yıl oldu. 6. yıla 3-4 ay kaldı. Alkolsüz 12. günümdeyim. Siem Reap'e ilk geldiğimde şu arkadaki nehrin çok arkalarında bir yerde oturarak bir video çekmiştim. O zamanlar tabii ki çok tutuktum. Konuşmasını, kameraya karşı konuşmasını beceremiyordum. Veyahut da alışık değildim. Uzman değildim veya usta değildim. Gerçi şu anda da usta veya uzman değilim. Uzmanım diyemem. Fakat eskisinden bir tık daha iyiyim. En azından bir şeyler artık anlatabiliyorum. Tutukluk gitti. Veyahut da içimde o hani beceremem kaygısı yavaş yavaş azaldı. Şimdi yine güzel bir nehir kenarındayım. O nehrin biraz daha aşağısında. Şimdi yine aynı nehrin başka güzel bir kenarındayım. Yine sizlerle baş başayım. Bugün ne konuşacağız derseniz bugünkü konumuz demokrasi. Neden böyle bir konuyu konuşma ihtiyacı hissettim? Anlatacağım. Yaklaşık 5-6 gün önce bir tane takipçim bana yorumda, bir videonun yorumunda bir istekte bulundu. İsteği şuydu. Biliyorsunuz Filistin'deki abluka nedeniyle oradaki vatansızlığa doğru evrilen bazı dünya vatandaşları herhangi bir gıdadan veyahut da temel ihtiyaçlardan, temel gereksinimlerden dolayı mahsur bir şekilde yaşıyorlar. O ablukayı delmek için bir oluşum vardı. O oluşum bütün Avrupa ülkelerindeki limanları, çoğu limanları diyelim, bütün Avrupa'da demeyelim, Akdeniz'e kıyısı olan limanları dolaşarak sadece Türkiye'ye gelmediler diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin. İsrail'e doğru yola çıktılar. Bu ablukayı delip oraya yardım götürmek için ellerinden gelen mücadeleyi göstereceklerdi. İşte tam o anda bir tane benim takipçim onlara destek için bir video çek istersen diye telkinde bulundu. Ben de ona dedim ki şimdi benim kanalımın formatı buna çok uygun değil. Ama gönül ister ki bu yardım filosu amacına ulaşsın. Ben de bu yönde kanaatliyim diye ona cevap yazmıştım. Şimdi <clears throat> şöyle, mücadele bireysel şekilde hiçbir şekilde hiçbir zaman başarıya ulaşmıyor. Bireysel mücadeleye giren insanlara en büyük de kösteği veren de o bireysel mücadeleden dolayı gördüğü zarar oluyor. Yani bir mücadele ne için verilir? Hani en azından Para kazanma bile bir mücadeledir. Yola çıkarsın, bir iş bulursun, para kazanmak için çalışmaya başlarsın. Ay sonu gelir, o emeğin karşılığını alırsın veyahut da bir işletme sahibisindir, esnafsındır. Bir şey satarsan emeğin karşılığını alırsın ama bir mücadele ürünü olduğu için realize olur. Diğer türlü haksızlıklara karşı oluşan, toplumsal haksızlıklara karşı oluşan mücadelede bireysel bir tavrın hiçbir etkisi olmaz. Etkisi olmaz ama onun yan etkisini zaman içerisinde o bireysel mücadeleye giren insan kesinlikle görür. Bu işte gösterilerde, yürüyüşlerde en önde yürüyen, en çok bağıran insanlar için de geçerli. Hani şeye gelir, gaza gelir, aşka gelir veyahut da o anki ruh haliyle bir deşarj olma ihtiyacından dolayı rahatlama babıyla o taşkınlık hareketleri, taşkınlığa varan hareketleri yapar. Normalde ona göre taşkınlık değildir ama işte o sivrildiği için en büyük zararı o sivrilenler görür. O mücadele içerisinde olan, işte o eylemi yapan insanların çoğu evlerine gider, o evine gidemez gibi. Evet, alkolü de bıraktım gençler, meyve suyu içiyorum artık. Bu tip ne diyorlardı onlara? Bu aktivistler için de geçerli. Şimdi oradaki aktivistlerin çoğu yaptıkları işte başarılı olamadılar. Başarılı olacakları inancı bende zaten yoktu. Bunların başarılı olmasının pek fazla mümkünatı da yok. Çünkü dünya artık değişiyor. Dünya kabuk değiştiriyor. Dünya aslında aynı dünya da yönetim şekilleri kabuk değiştirmeye başladı. Hatırlarsınız veyahut da bu tarihe merak olanlar bilir. İşte Fransız ihtilalinden önce Avrupa'da derebeyleri vardı. Güç odakları vardı. Bu derebeyleri, güç odakları ne yapardı? İşte hani bizim Güneydoğu'da hala olan feodal yapıya benzer şekilde köylere sahipti, insanlara sahipti, küçük komünlere sahipti. Onlara çiftçilik yaptırırdı, ektirirdi, biçtirirdi ama onların bütün ektiği ve biçtiklerini alırlardı. Onlara sadece ayakta kalacak kadar iaşe verirlerdi. Yani onları bir nevi köle gibi çalıştırırlardı. Bu aslında gene Güneydoğu bizim Doğu'ya benziyor bakın. Şimdi bunun yanında bu feodalite içerisinde, Avrupa'daki feodalite içerisinde karanlık çağ dedikleri dönemde tabii din adamları da çok gaddardı. Hani bu giyotinle infazların olduğu dönemler artık patlama noktasına gelen bir Uç dönemde Fransız İhtilali gerçekleşiyor. Fransız hani ekmek yeme pasta ye muhabbeti var ya, aslında o pasta makarna. Bizim bildiğimiz manasıyla pasta değil. Çünkü İngilizce'de pasta makarna demek. Bu bilgiyi de geçmiş olayım. Hala bilmeyenler olabilir. Onlar da doğrusunu öğrensin. <coughs> Affedersiniz. Dolayısıyla Fransız İhtilali gerçekleştiğinde artık bu feodalitede sekteye uğruyor. Yani bu işte derebeyleri, güç odakları halkı sömüremeyecek seviyeye geliyor. Çünkü halk artık bilinçleniyor. Ondan sonra demokrasi icat oldu. Yani nedir? Halkın kendi kendini yönetmesi, özgürleşmesi, para kazanması, işte kazandığı parayla kazanımlar elde etmesi gibi gibi gibi. Fakat şimdi gerçekten demokrasi halkın kendi kendini yönetmesi mi? Ya da kölelik düzeninin ad değiştirerek, kabuk değiştirerek başka bir şekliyle sürdürülürlüğünü mü devam ettirmesi? Bence verdiğim ikinci şık geçerli. Demokrasi dedikleri şey işte insanlara yanılgı verip, yani kendi kendilerini yönetir seviyeye getirip özgürlük vaadiyle yine köle gibi çalıştırılma düzeninden başka bir şey değil. Bu benim kendi şahsi görüşüm. Bence bu böyle. Yani ben bunu tabii sadece düşünerek bu seviyeye ulaşmış değilim. Farklı farklı kitaplar okudum. O kitaplardan çıkarımlar elde ettim. Benim süzdüğüm sonuç bu. Herkes kendine göre bir düşünce içerisine girebilir. Bu fikirdir aynı zamanda. Bu benim fikrim bu şekilde. Yani işte nedir? Mesela günümüz Türkiye'sinde benim çocukluk zamanlarımda çalışma saati 8 saatti. Cumartesileri çalışırdık. Biz Avrupa'daki gibi cumartesi pazar tatil değildi. Sonra üçlü vardiya sistemi ikili vardiya sistemine döndü. İşte insanlara zorlu mesailer yaptırmaya başladılar. 10 saat, 9 saat, 11 saat, 12 saat, 13 saat, 14 saat, 15 saat gibi gibi bla bla mesailerle insanları daha fazla çalıştırmaya başladılar. Daha fazla para vereceğiz vaadiyle. Ama insanlar işte artık o kölelik düzenindeki gibi gece gündüz çalışıyordu. Eline ne geçiyordu? Yine o aynı bahsettiğim Orta Çağ'daki kölelik düzenindeki gibi sadece kendi hayatını idame ettirebilecek seviyede eline para geçiyordu. Daha fazlasını vermiyorlardı. Daha fazlasını verirlerse insanlar uyanır, daha farklı mücadele içerisine girer gibi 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 konular. Yani şimdi bizim İstanbul'da yaşayan insanları düşünün. Belki hani bırakın içkiyi, sigarayı, o zorunlu yani işte bu zararlı madde alışkanlıklarını bırakın. Sadece şey için, iş yerine gidip gelmek için bile belki aldıkları aylığın yarısını heba ediyorlar. Yolda tüketiyorlar. Belki sadece sabah kahvaltısına üçte birini tüketiyorlar. Hani demokrasi özgürlüktü? Hani bunlar iyi bir şeylerdi? Hani halk kendi kendini yönetebiliyordu?
Bence işte tabii bu tartışmalı kavramlar ama bana göre demokrasi ortaçağ düzeninin kabuk değiştirerek, at değiştirerek, insanları yanılgıya sokarak devam ettiği bir düzen. Şimdi bir de bunun vahşileşmesi var. Bu Avrupa ülkeleri demokratik algısı var ya bizde. İşte Almanya olsun, İngiltere olsun, Fransa ve benzeri ülkeler olsun demokratik olduğu algısı var ya. Onlar hani çok daha iyi para kazanıyor, işte dünyayı gezebiliyorlar. Yılda bir ay işte yıllık izinleri geldiğinde çok yerlere gezebiliyorlar. Ama onlar da ülkelerinin çok demokratik olduğundan değil ki. Onlar sömüren ülkeler. Yani işte Fransa Afrika'nın çok büyük bir kısmını yıllarca sömürdü. Ondan sonra İngiltere'ye güneş batmayan ülke diyorlar. Yani sömüren ülkeler oldukları için diğer ülkelerin doğal zenginliklerini hiç ederek, piç ederek daha doğrusu doğal zenginliklerini kendi ülkelerine aktardılar. Aktardıkları bu paralarla da kendi halkını bir nebze kadar refahın bir tık üzerinde yaşattılar. En son örnekle, misalle yani bu Libya'yı hatırlarız. Kaddafi'nin mal varlıklarının büyük bir kısmı hem Kaddafi'nin hem Libya hükümetinin, ikisi bir arada, o zamanki rakamlarla yanlış hatırlamıyorsam 100 milyar dolar civarında falan paradan bahsediliyordu. Fransa bankalarında. O Fransa bankalarındaki para hala Fransa bankalarında. Fransa o parayı hala kullanıyor. O Libya halkına geri gitmedi. İşte bu sömüren ülkelerden dediğim kastım, bahsim bu. Oradaki ülkelerin doğal zenginlikleri de, çünkü dünyadaki bütün yararlı elementler, yani ağır elementlerin büyük bir kısmı Afrika'dan çıkıyor. Onları söküp söküp götürdüler bedava paraya. Oradaki halkları birbirine kıldırdılar, savaştırdılar gibi gibi gibi. Şimdi günümüzde artık bu sınır algısı da yavaş yavaş bitmeye başlıyor. Yani hani dünya kabuk değiştiriyor dedim ya, sistem kabuk değiştiriyor aslında. Bu işin bir tık ilerisi, demokratik duruşun bir tık ilerisi daha bir vahşi bir seviyeye evriliyor. Şimdi demokrasi diye aslında bir şey yok dedim ya. Başka bir yönden anlatmaya çalışayım. Demokrasi denilen şey gücü, parayı, yani güç dedim, bir silah gücü, bir de parasal refahla oluşan, yani borçsuzlukla oluşan gücü, iki gücü yüksek seviyede elinde bulunduran ülkeler, tamam mı, istedikleri şekilde demokrasi dışına çıkıp, uluslararası kuralların, kayıtların dışına çıkıp istedikleri şekilde at koşturabilirler.
Kimse de bunlara bir şey diyemez. Bu demokrasi memokrasi hikaye yani. İşte bu bağlamda İsrail oradaki Filistinlilere yaklaşık bir yıldır, 2 yıldır eziyet ediyor. Öldürüyor, yok ediyor, asimile ediyor. Oradaki tabiri caizse hani Almanların Yahudilere yaptığı gibi soykırıma varan şekilde orada bir katliamı göz göz göre göre, göstere göstere bütün dünyaya gerçekleştiriyor. İtiraz eden var mı? Yok. Hangi ülke çok yüksek sesle buna itiraz etmiş? Bizim Türkiye dahil. Bence yok. Şundan yok. Çünkü Amerika'yı arkasına almış. Amerika şu anda biraz önce bahsettiğim hem mali yönden hem de silah yönünden dünyanın tartışılmaz en güçlü ülkesi. Teknolojik bakımdan zaten üstünlüğü var. O yüzden Amerika ses çıkarmadığı müddetçe hiçbir kimse onlara ses çıkaramaz. Amerika hani bir barış planı falan bir gündeme getirdi Amerika'nın başkanı. Aslında bu barış planı falan değil. Teslimiyet bayrağı planı o. Benim anladığım kadarıyla. Yani diyeceğim şimdi hani seçme seçilme hakkı işte seçiliyoruz, bizleri yönetmesini, temsil etmesi gereken insanları gönderiyoruz, işte oy kullanıyoruz diyoruz ya. Aslında sadece kendi ülkemizle alakalı değil bu. Hangi ülke olursa olsun yukarıya gönderdiği, yani yukarıya dedim işte kendini yönetsin diye atadıkları başbakan, cumhurbaşkanı veyahut da işte kral, her neyse yani padişah veyahut da başkan, her ne sıfatla alınıyorsa onlar halkın çıkarları için değil, uluslararası büyük güçlerin çıkarları için orada görevlerini yerine getiriyor. Çünkü o büyük, uluslararası büyük güçlerin çıkarları dışına çıktığı anda biliyorlar ki o oturdukları koltukta uzun süre oturamayacaklar. Mesela şimdi Venezuela var. Venezuela'nın başındaki adam var. Direnen insanlardan, direnen liderlerden. Bu gibi tek tük insanlar var. Mesela Kore var. Direnen insan. Mesela şey var, İran var. Direnen ülkelerden. Ama işte bu direncin verdiği neticede de bütün dünyadan soyutlanıp ekonomik yönden ve teknolojik yönden çökertilmesinden dolayı, doğal zenginliklerini dışarıya satamamasından dolayı burada yaşayan halklar da çok büyük bir fakirliğe mahkum kalıyor. Şimdi bir Türkiye'deki bir insanın refah seviyesiyle bir İran'daki bir insanın refah seviyesi tartışılmaz derecede çok farklı.
Bunları genel bir konuşma, sohbet havasında anlatıyorum. Ben hiçbir ideolojiye çok yakın hissetmiyorum kendimi. Ama dünyadaki düzen bu. O yüzden arkadaşın öze dönecek olursam, arkadaşım bana telkini sen de destek ver hani diye telkinde bulundu ya. Benim ona vereceğim telkin veyahut da orada mazlum halka vereceğim telkinin veyahut da desteğin veyahut da tepkinin bence yine söylüyorum hiçbir sinek kadar değeri olmayacak. Bunun için oradaki halkın kendisinin mücadele etmesi lazım. Oradaki halkın kendisinin mücadele etmesi için de kendilerini satmayacak bir lider seçmeleri lazım. Nasıl ki Atatürk Türk milletini satmadı, Türk milletini örgütledi, büyük bir kurtuluş savaşı verdi. Ülkenin Osmanlı'dan kalan coğrafyanın kurtarabildiği kadarını kurtardı. Bu sömürücü devletlerden kurtarabildiği kadarını kurtardı. Bu vatanı bize emanet edip bırakıp gitti. O ülkenin de özünde ilk önce kendisinin direnmesi, kendilerini satmayacak şekilde liderler seçmesi gerekiyor. Şimdi düşünün, onların liderleri nerede? Kendi mücadele edilen sınırların içerisinde mi yoksa başka ülkelerin sınırları içerisinde sefa mı sürüyorlar? Cevabı hepiniz kendi içinizde verdiğinizde, cevabı hepinizin kendi içinizde verdiğine eminim. Şimdi yine Atatürk örneğini verecek olursam, Atatürk mücadeleyi verirken siperlerin en ön safhasındaydı. Hiçbir zaman ordugahın gerisine dahi düşmedi. Yani o kelle koltukta askerlerden önce o vardı orada. İşte bu tip lidere ihtiyacı var oradaki halkın. Bu şey vardı. Yeni nesil onu çok fazla hatırlamaz. Adamın adı aklıma gelmedi. Rahmetlinin Ece bizim Denktaş'ın çok iyi dostu ve arkadaşıydı. Onların bir lideri vardı 80'li yıllarda. Neyse, ismini hatırlayan yorumlara yazsın. Arkadaşları bilgilendirsin. O lider varken, bu Hamas'tan önce söylüyorum bunu. Hamas kurulmadan önce o lider varken çok büyük kazanımlar elde etti. Hatta belki o gitmemiş olsa orada çok güzel, onların da şu anda özgür bir şekilde oturup kalkları bir vatanı olabilecek seviyeye onlar gelmişti ama olmadı, kısmet olmadı. O lider erken mi öldü diyelim veyahut da artık onun karşısına çıkan oluşumlar, partiler artık onu minimize mi etti diyelim. Çünkü bu tip liderlerin karşısına birileri çıkıyorsa bilin ki bu kapitalizmin, kapitalistlerin, kapitalist ülkelerin beslediği, ajanlık yaptırdığı veyahut da işte O düzgün, doğru lideri doğru yoldan çıkaracak, karşısına çıkardığı rakipler bu liderleri günümüzde püskürtüyor. Yani kirli bir savaş aslında bu. Nasıl işte Arap Yarımadası'nda İngilizlerin bize kışkırttığı, ondan sonra bizim Osmanlı'nın askerlerine karşı oradaki yerleşik Arap halkını sürdüğü bir şey vardı. Lawrence miydi? Neydi o? Lawrence olayı var. Aynı ona benzer. Yani günümüzdeki liderleri yok edecek ajanlar yetiştiriliyor. Gibi gibi gibi. Çok fazla siyasallaştırmadan sohbeti bu şekilde bırakayım. Orada bir yerde bir şeyler kesiyorlar. Gürültü mutlaka geliyordur. Şöyle, neyse, kamera hep beni gösteriyor. O gürültü kirliliği oluyorsa şu anda özür diliyorum sizden. Annen geldiler, bastırdılar. Yani diyeceğim şu. O arkadaşa cevap vermiştim. Benim kanalımın formatına uygun değil. Ama bireysel verebileceğim bir mücadele de değil bu. Ben çok Türkiye'de ezgin yaşadım. Parasız kaldım, susuz kaldım. 2 gün 3 gün suyla karnımı doyurduğum günler oldu benim. Uzun bir dönem. İşsiz kaldım. Yani emekli oldum. Baktım emekli maaşı Türkiye'de geçinmeye müsait değil. Yoruldum, çok yoruldum. Araştırmaya başladım. Emekli maaşıyla geçinilebilecek böyle bir de güvenlik kaygısını en az hissedebileceğim, yani güvensizlik kaygısını en az hissedebileceğim yeri seçip bulup ucuzluk bakımından da oraya gitme ihtiyacıyla ben Kamboçya'ya kadar geldim. Burada Siem Reap'te gerçekten güvenlik kaygısını hiçbir şekilde gütmüyoruz. Gece gündüz yani kadın, kız, çoluk çocuk gece 3'te 5'te de bütün sokaklarda özgürce dolaşabilir. Kimse ne ona gelir sen necisin hemşerim der. İstediği şekilde dolaşır. Ondan bir bıçak çıkarıp önüne atlayıp para ver veyahut da birisi esrar eroin çekmiştir, uyuşturucu madde çekmiştir, o cebindeki paraları ver demez. Burası iyi bir kent, güvenli bir kent. İyi bir emekli maaşıyla geçinebilecek seviyede bir kent aslında. Yani şımarmayan insanlar için. Ama şımaran insanlar için, yani şımaran dedim işte buradaki gece alemine, gece hayatına, gece alemi, gece hayatının büyüsüne kapılıp balıklama dalanlar için çok uygun değil. Yani işte benim şu anda çalıştırdığım işletmede olmamış olsa ben öyle veya böyle burada çok güzel güle oynaya ömrümü geçirebilirim. Evet. Arkadaşa sanırım bir cevap vermiş olduk. Şu anda Siem Reap'te hava çok güzel. Dün akşam bir canlı yayın yapmıştım. Şakır şakır yağmur yağmıştı canlı yayın sonuna doğru. Bugün de güneşli harika bir hava var. İyiyiz. Diyeceklerim bunlar dostlar. Bir sonraki kafama eseni anlatacağım duruma, ana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Dostça kalın, hoşça kalın, esen kalın, bay bay.